Bu metinden Peygamber Efendimizle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Hazreti Muhammed'in davet faaliyetlerinin başarıya ulaşmasını etkenlerden biri de ümitsizliğe ve karamsız, karamsarlığa kapılmaksızın çalışmalarını daima sabır, azim, inanç ve kararlılıkla sürdürmüş olmasıdır. O davet çalışmalarında sosyal ilişkilerinde aralıksız bir şekilde sürdürmüş ve ilişkilerini büyük ölçüde istifade etmiştir. Buna göre hangisi çıkarılamaz? İnsanlarla ilişkilerini bozmamaya gayret etmiştir. Evet. Davet çalışmalarını sosyal ilişkilerini aralıksız şekilde devam ettirmiş. Davasını yaymaya kararlı, kararlı bir şekilde çalışmıştır. Sosyal hayattan kopmadan davetine devam etmiştir. Sosyal ilişkileri de aralıksız devam etmiş ve davetine devam etmiştir. Davetinde seçip davranıp seçici davranıp zenginlere yoğunlaşmıştır. Hayır, herkese karşıdır. Cevap C seçeneği. Hazreti Peygamber insanların kusurlarını yüzüne vurmazdı. Eleştirilerin, eleştirilerini isim vermeden yapardı. Yani sen şöyle sen böylesin demezdi. Çünkü kimin hatasını yüzüne vurmak, mahcup olmasına ve toplumdan uzaklaşmasına yol açabilirdi. Muhatapların farklı fikirlerine karşı daima azim ve ümmetle e, ve ümmetle davetinde devam etmiştir. Özellikle Mekke döneminde davetini kabul etmeyen kabilelerin kimisi kaba, kimisi kibar, kimisi kaçamak bir şekilde olumsuz cevap vermiştir. Hatta e, böyle bazı davetçileri bile öldürdükleri olmuştur. Fakat o sebatla, ümitsizliğe kapılmadan azimle, kararlı bir şekilde her fırsatta davetini tekrar etmiştir. Hangi özelliği vurgulamıştır? İnsanlara değer vermesi, insanlara kaba davranmaması, evet. Davasında kararlı olması, evet. Hakkı gözetmede hassas olması, bundan bahsetmemiştir. O zaman cevap bir ve iki Bursa. Hazreti Muhammed yirmi üç yıllık İslam daveti boyunca birçok baskı, işkence, hakaret ve alayla karşılaşmıştır. Mekke'de ona Müslümanlara boykot uygulamıştı. İşte onlarla alışveriş yapmamışlardır, konuşmamışlardır, kız vermemişlerdir. Amcası Ebu Leheb ile eşi onun üzerine hayvan işkembesi atmış. Hayvan dışkısı atmış, düşünün. Geçeceği yollara dikenler atmış ve onun yarar-, yaralanmasına neden olmuştur. Mekkeliler ona, büyü, büyü, ona büyülenmiş, aklını yitirmiş, iftiralar atmıştır. Bunu, bütün bunların arasında davasına dönmesine neden olmamış, tam tersi daha çok davasına sıkı sıkı sarılmıştır. Hangisi çıkarılmaz? Davasında sabretmiş, sebat göstermiş, evet. Zorluklara sabretmiş, evet. Kararlı bir şekilde davasını sürdürmüş ama adaletten bahsetmiş mi? Adil olmaktan bahsetmiş mi burada? Hayır. O zaman cevap D.
Hazreti Muhammed hayattaki en büyük amacı ve bütün çabası İslam davasını yüceltmek, Allah'ın verdiği peygamberlik görevini en iyi şekilde yapmaktı. Hazreti Peygamber bunu adeta hayatının bir gayesi olarak görmüş, Rabbinin emirlerini hakkıyla yerine getirmek, Allah'ın dinini insanlara tebliğ etmek için gece gündüz demeden çalışmıştır. Bu nedir? Peygamber Efendimizin hiçbir zaman amacından şaşmamış, onun kararlı olması ve çalışkan olması, yani azimli olmasıdır, değil mi? Hazreti Ayşe Hazreti Muhammed'e Uhud Savaşı'ndan miğferinin kırılıp yüzünün kanlar içinde günden, e, dünden daha sıkıntılı bir günü sormuş, tamam mı? Peygamber Efendimiz Uhud Savaşı'nda yaralanıyor. Ondan daha sıkıntılı bir gün yaşadın mı diye sormuş. Peygamber Efendimiz'e Taif'te yaşadıklarını anlatmış. İşte taşlanmış, onların yolunu dikenler atmış, yaralanmış ama ne olursa olsun bu davasından vazgeçmemiş. Üstüne Taif halkına dua etmiş, onları ıslah et, onları affet Allah'ım, onları İslam dinine gelmesini, İslam dinini kabul etmesini sağla diyerek. Ne kadar merhamet sahibi olduğun göstergesi değil mi? E, bütün büyük sıkıntılar yaşamış, Uhud Savaşı olsun, Taif'teki durumu olsun. Ama hiçbir zaman davasından vazgeçmiş mi? Hayır. O zaman hepsi cevap D. Evet, diyor ki Uhud başlamadan önce kritik alan Ayneyn tepesine Hazreti Muhammed okçular yerleştirdi ve onlara bir tepe var. Şurada Uhud Savaşı var. Şurada bir tepe var, şöyle bir dağ değil de bir tepe gibi düşünün. Buraya da e, okçular yerleştiriyor. Bu okçular e, buradan ok atmakla meşgul ama düşman e, geri çekilirse, e, hiç geri çekilse de çekilmese de biz bu savaşı kazansak siz orada kalın diyor Peygamber Efendimiz. Ama düşman geri çekilmeye başlıyor. Daha sonra e, bu buradaki insanlar diyor ki aa, nasıl olsa kazandık, aşağı inelim kutlayalım diyor. Bu sefer düşman dönüyor, dolaşıyor. Bu taraftan tekrar aşağı inip insanlara saldırmaya başlıyor. Burada da kimse olmadığı için, bu tarafı koruyacak kimse olmadığı için Uhud Savaşı bu okçular tepesindeki, pardon Ayneyn tepesindeki okçular sayesinde yüzünden kaybetmiş oluyor. Hazreti Hamza gibi önemli kişiler, Peygamber Efendimiz amcası vesaire vefat etmiş, Peygamber Efendimiz yaralanmış oluyor. Burada da bundan bahsediyor. Hazreti Muhammed ile ilgili aşağıdaki hangisi söylenemez? Hata yapan Müslümanları bağışlamıştır. Neden bunu e, okeyliyoruz? E, burada hata yapan Müslümanları bağışlamış. Evet, buradaki insanları bağışlamış ama burada bundan bahsetmemiş. O yüzden almıyoruz. Daha sonradan bağışlıyor. Yapacağı işte gerekli tedbirleri almış. Evet, buradaki insanları ted- e, tedbir olarak koymuş ama tabii yerine getirmemişler. Sıkıntılı zamanlarda sakin ve sabırlı hareket etmişler. Yani nasıl kaybeder, nasıl siz buradasınız falan dememiş. Kararlı ve cesaretli bir şekilde düşmanla mücadele etmekten çekinmemiş. Savaşın sonuna kadar savaş alanından asla ayrılmamış. O zaman A seçeneği burada bahsedilmiyor. Cevap A.
Hazreti Muhammed döneminde en büyük imparatorluklar arasında Bizans yer alıyordu. Müslümanlar güçlenmeye başladığında Bizans'ın bir ordu hazırladığını haberi Peygamber Efendimiz gelince Peygamber Efendimiz bir ordu hazırladı ve Mute Savaşı olarak isimlendirilen savaş Müslümanlar Bizans arasında yaşandığı Bizans İmparatoru bu savaşta asker, asker sayısı yüz bindi. Müslümanlar üç yüz bin kişilik ordudan oluşuyordu. Yani yüz binlere üç binlere üç yüz bin diyorum. Bu savaşta Müslümanlar sayıca kendilerinden fazla olan düşmandan korkmaktan korkmadan onlarla mücadele etmiş. Yani e, nasıl karşı karşıya geliriz, bir adama kaç adam düşüyor dememiş ve düşman ordusunun dağılmasını sağlamış. yüz bin kişiyi dağıtmışlar. Düşün, hangisi çıkarılamaz? Dönemin güçlü devletlerinden çekinmemiştir. Bizans o zaman güçlü devletler, onlardan çekinmemiş. Mücadelesine karşı e, tarafın gücünden korkmamış. Evet, korkmadan diyor bakın. Davasını kararlı bir şekilde karşısına çıkan engelleri aşmaya çalışmış. Evet, vazgeçmemiş ama gereklilik olmadıkça savaşı tercih etmemişle alakalı bir şeyden bahsediyor mu? Hayır. Hazreti Muhammed ıslanan elbiselerini bir dala asmış ve onların kurumasını beklerken dinleniyordu. Bu esnada müşrik olan Dusur bin Haris isimli kişi, kişi gizlice onun yanına yaklaştı. Elindeki kılıçla başına dikildi. Ey Muhammed, şimdi seni benden kim kurtarabilir dedi. Muhammed sakin bir şekilde Allah dedi. Bu cevabı şaşıran Durur Dusur'un elinden bir kılıç yere düştü, kaldırdı. Şimdi kim kurtarır? Hadi seni öldüreceğim dedi. Böylece ne oldu? Ee, Peygamber Efendimiz Allah kurtarır dedi ve kılıç bir anda elinden düştü ve korktu. Peygamber Efendimiz ona dedi ki şimdi seni benim elimden kim kurtarabilir deyince Dusur ise hiç kimse cevabını verdi. Peygamber Efendimiz de kendisini öldürme amaçlı gelen Dusur'u buna rağmen serbest bıraktı. Bu olayda etkilen Dusur da İslam'ı tercih etti. Buna göre hangisi çıkarılamaz? Düşmana karşı korkusuz olmuştur. Ya Allah'a güvenmiştir değil mi? Korkmamıştır. Onu öldürmek yerine serbest bırakmıştır. Merhametli davranmıştır. Söz verdiğinde yerine getirmiştir. Ne alaka, bundan bahsetmiyor. Affedici olmuştur. Onu öldürmeye çalışan insanı bile affetmiştir. Cevap o zaman Ceyhan.